Hiçbir düşmanın yok. Dünyada kimse senin düşmanın değil. İncitmen gereken kimse yok. Bu sözler bir Viking hikayesinin kalbine yerleşmiş bir felsefenin ta kendisi. Vinland Saga'nın bize sorduğu basit ama derin bir soru var. Şiddet döngüsünden kurtulmak mümkün mü? Thorfinn adındaki küçük bir çocuğun hikayesi bu soruya cevap ararken izleyiciyi kanlı savaş alanlarından sakin tarlalara, oradan da insan ruhunun karanlık labirentlerine sürüklüyor. Thorfinn'in babası Thors, halk arasında tam anlamıyla bir efsanedir. Jom'un Trollü lakabını taşıyan bu adam savaş alanlarında ölüm saçan bir savaşçıyken bir gün her şeyi terk eder. Basit bir çiftçi olur, savaşlardan uzaklaşır, sakin bir hayat sürmek ister ve oğluna sürekli tekrarladığı bir cümleyi hayatının merkezine koyar. Gerçek bir savaşçının kılıca ihtiyacı yoktur. Thorfinn bu sözleri anlamaz. Çocuk gözleriyle babasını kaçak, belki de korkak olarak görür. Ta ki Askeladd adlı bir paralı askerin huzur dolu hayatlarına dahil olana kadar. Thors'un bu küçük ütopyası düşman tarafından istila edilir ve ikili bir savaşa tutuşur. Thors'un canı tehlikede olsa bile düşmanını öldürmez. Teslim olur ama teslimiyeti bir yenilgi değil, bir mesajdır. Şiddet hiçbir şeyi çözmez. Ölüm kendisini ziyarete geldiğinde bile hala düşünceleri değişmemiştir ve kaçınılmaza teslim olmadan önce oğluna son bir kez fısıldar. Vinland. Bu kelime Thorfinn'in zihnine kazanır ama anlamını yıllar sonra çözebilecektir. Babasının ölümünün ardından tek amacı Askeladd'dan intikam almaktır. Her şeyini bu yolda feda eder. Annesinden ve kardeşinden vazgeçer. Huzurlu köyünü, arkadaşlarını, sevenlerini ve sevdiklerini her şeyi bu yolda terk eder. Gizlice düşmanının Askeladd'ın yanına sızar. Tabii küçük bir çocuğun bir yetişkini, hele hele savaşçı bir Viking yetişkinini öldürmesi doğal olarak imkansızdır. Başarısız olan Thorfinn'in hayatı Askeladd tarafından bağışlanır. Buna rağmen Thorfinn girdiği yoldan vazgeçmez ve adaletli bir düello yapmak şartıyla katilinin peşine takılır. Yıllar boyunca Askeladd'ın emrine çalışır. Yollandığı savaşlarda canavarlaşır. Bu yaptıklarına karşılık Askeladd cevapsız kalmaz ve Thorfinn ile düellolara çıkar. Yine de hiçbirine Thorfinn galip gelemez. Zaman geçtikçe fiziksel olarak güçlense de ruhu kararır. Artık nefretten başka bir şey hissedemez hale gelir. İntikam onun için nefes almak kadar doğal hale gelmiştir. Fakat hayat insanların ne istediğine pek kulak asmaz. Thorfinn de bunu kendisine göre acı bir şekilde öğrenecekti. Tüm hayatının ana noktası Askeladd olan Thorfinn'e karşılık Askeladd için Thorfinn basit bir eğlence aracıydı. Kendisinin sürekli olarak öldürülmek istenmesine gülüp geçiyordu. Thorfinn'e bir kere bile kin gütmemişti. Çünkü onun hayatında çok daha önemli şeyler vardı. Thorfinn gibi onun da kendisine adadığı bir şey vardı. Hayatını bu yolda planlamış, attığı adımları bunun için atmıştı. Peki neydi bu şey? Askeladd aslında Galler kökenliydi ve tam bir Viking sayılmazdı. Annesi Galli bir prenses olduğu için Galler'in Danimarkalılardan korunmasını istiyordu. Hayatını buna adamıştı. Dış dünyaya kendini bir Viking paralı asker olarak tanıtan Askeladd, yıllarca Kral Sweyn'e sadık görünerek hem kendi adamlarını hem de çevresindeki herkesi kandırdı. Kral Sweyn İngiltere'yi fethettikten sonra taht mücadelesi başladı ve Danimarka ile İngiltere'yi yönetecek varisi seçmek için Canute ile Harald arasında bir seçim yapması gerekiyordu.
Kanut'un güçlenmesi Askeladd için bir avantajdı. Çünkü Kanut'un Danimarka kralı olması Galler'in daha rahat yaşamasını sağlayabilirdi. Svein, Kanut'a tahta çıkması için bir seçenek sundu. Ya Galler'i yakıp yıkacak ya da Danimarka kralı olma hakkını unutacaktı. Askeladd bunu duyunca Galler'in yok edilmesine izin veremeyeceğini anladı ve kendini feda etmeye karar verdi. Askeladd, Svein'i öldürmeye karar verdiğinde zekasını ve kurnazlığını sonuna kadar kullandı. Önce Svein'in kendisine olan güvenini arttırdı ve en güvendiği adamlardan biri haline geldi. Ancak Svein, Kanut'u zorlamak için Galler'i yakıp yıkacağını söyleyince Askeladd dayanamadı. Birdenbire Svein'in üzerine yürüdü ve onu tek hamlede kılıcıyla öldürdü. Saraydaki tüm muhafızlar ve Kanut şaşkına döndü. Askeladd hemen bir çılgın gibi davranmaya başladı ve Svein'i öldürmesinin sebebini açıklamak yerine kendini deli gibi gösterdi. "Ben Lucius Artorius Castus'um" diyerek muhafızların ve herkesin dikkatini kendi üzerine çekti. Böylece Kanut'un kendini savunmasına olanak sağladı. Muhafızlar Askeladd'a saldırdı ve onu ağır bir şekilde yaraladılar. Ancak o hala ayakta duruyordu ve Kanut'a yönelen tehditleri üzerine çekmeye devam etti. Kanut olayın kontrolden çıktığını fark etti ve Askeladd'ın planını anladı. Son darbeyi vurmak için Askeladd'ın yanına yaklaştı. Kanut Askeladd'ı bıçaklayarak ölümünü kesinleştirdi. Bu sırada Thorfinn saraya dalarak olanları gördü. Yıllarca intikam almak için yaşadığı adam gözlerinin önünde başka biri tarafından öldürülmüştü. Ve bu Thorfinn'in hayatındaki en büyük boşluğu yarattı. Thorfinn öfke ve çaresizlik içinde Kanut'a saldırdı. Ancak muhafızlar tarafından yakalandı. Kanut, Thorfinn'in Askeladd'ın ölümüyle birlikte ne kadar amaçsız kaldığını fark etti ve onu bir savaşçı olmaktan çıkarıp köle olarak satmaya karar verdi. Belki de dost olarak sayabileceği Thorfinn'i savaş ve şiddetten uzaklaştırarak kurtarmak istemişti. Thorfinn'in dönüşümü bir köle olarak satıldığı çiftlikte başlar. Burada Einar adında bir adamla tanışır. Einar ailesini kaybetmiş, köleleştirilmiş ama tüm bu kötülüklere rağmen yıkılmamış, dimdik kalmayı başarmıştır. Bakıldığında Thorfinn'in tam tersidir. Onun masumiyeti ve toprağa duyduğu sevgi Thorfinn'in içindeki buzları eritmeye başlar. Birlikte tarla sürerken Thorfinn babasının sözlerini hatırlar. Vinland, savaşsız bir ülke. Bu sözleri hatırlaması yıllar sürmüştür. Hayatı boyunca ne babasının ölümünü, ne ailesini, ne de bu sözleri düşünmüştür. Fakat Einar sayesinde yavaş yavaş intikam ile duran zamanı tekrar akmaya başlamış ve yıllarca geciktiği şeyler üzerine düşünmeye başlamıştır. Babasının bu sözleri artık bir çocukluk anısı değil, intikamdan sonra kendini hayata döndüren yeni hedefi olur. Fakat Vinland'a giden yolda ilk yapması gereken kendi iç savaşını bitirmektir. Bu yolda insanlara ilham olabilmek için öncelikle kendisi Ütopya'ya ulaşmalıdır. Başladığı bu yeni yolculukta Thorfinn'in karşısına ilk olarak eski dostu, yeni Danimarka kralı Kanut çıkar. Tanıştıkları ilk zamanlarda korkak bir prens olan Kanut, zamanla Tanrı'nın krallığını yeryüzüne indirmek için her şeyi feda edebilecek bir lidere dönüşmüştür. Ona göre barış mutlak güçle sağlanabilir. Cenneti getirmek için cehennemi yaratmalıyım. Thorfinn ise tam tersini savunmaya başlamıştır. Babasının kendisine ilham olan sözleri hayatının ana odağı olur.
Hiçbir düşmanın yok. Dünyada kimse senin düşmanın değil. İncitmen gereken kimse yok. İkisi arasındaki bu çatışma hikayenin eksenini oluşturur. Biri şiddeti araç, diğeri şiddeti sorun olarak görür. Fazla zaman geçmeden Thorfinn'in felsefesi pratikte sınanır. Silahsızken bir grup tarafından dövülür. Yere yığılır ama saldırmaz. Einar çıldırır. Neden direnmiyorsun? Buna karşılık Thorfinn'in cevabı ise sadece bir cümledir. Çünkü onlar benim düşmanım değil. Bu sahne hikayenin en çarpıcı anlarından biridir. Thorfinn'in pasif direnişi zayıflık değil, korkunun üzerine yürüme cesaretidir. Eskiden öfkesinden korktuğunu itiraf eder. Güçlü olduğumu sanıyordum ama aslında korkaktım. Bu içsel yolculukta Askeladd'da bir ayna görevi görür. Thors'u öldüren adam bir sahnede itiraf eder. O kadar güçlüydü ki korktum. Direnmediği için öldürmek zorunda kaldım. Askeladd'ın korkusu bize Thors'un felsefesinin ne kadar devrimci olduğunu gösterir. Thors şiddet döngüsünü kırmak için kendi canını feda ederken Askeladd gibi bir katil bile bu durum karşısında çaresiz hisseder. Peki Thorfinn'in hayali gerçekçi mi? Vikinglerin kılıç ve kanla çizdiği bir dünyada düşmansız bir toprak kurmak ütopik görünebilir. Ama seri bize şunu hatırlatır. Vinland önce kendi içimizde başlar. Dışarıda gördüğümüz düşmanlar çoğu zaman içimizdeki korku ve öfkenin yansımasıdır. Thors hayatını bu ilkeye göre sürdürebilmiştir. Çocuklarına miras bıraktığı şey bir kılıç değil, bir tohumdur. Kudretli Jom'un Trollü savaştan vazgeçip basit bir çiftçi olur. Thorfinn babasından tohumu miras alır. Sözleriyle Thorfinn'e ve bize ilham olur. Hiçbir düşmanın yok. Dünyada kimse senin düşmanın değil. Hikayedeki dünya ile bizim dünyamız arasında pek bir fark yok. Medya bize sürekli düşmanlar gösterir. Siyaset korku üzerine kurulur. Tüm bunlara karşılık elbette savaşmak doğal olandır. Yine de Thorfinn hepimize şunu sorar. Ya düşman diye bir şey yoksa? Ya incitmek zorunda olduğumuz kimse yoksa? Belki de barış dediğimiz şey Thorfinn'de olduğu gibi ilk önce kendi içimizde başlamalı. Böylece dünya ulaşamasa bile en azından biz kendi Vinland'ımıza ulaşabiliriz. Sizce bu bir naiflik mi yoksa insanlığın unuttuğu bir gerçek mi? Düşmanlık tohumları ekilirken biz kendi Vinland'ımızı nasıl inşa edebiliriz? Cevaplarınızı yorumlara bırakın. Ayrıca video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.